Merhabalar, nasılsınız efendim? Linç keyifli mi? Sizi rahatsız etmek istemezdim. Biliyorum internette bir şişkonun belirli söylemlerini bulmuşsunuz ve elinizde tuzlukla buna koşuyorsunuz. Bazı paralı trollerin mayın eşekliğini yapıyorsunuz. Ama özür dileyerek tadınızı kaçıracağım. Özellikle bu baldızını sikme meselesinde çok fazla muhalif insanın beni aslında baldızını sikmek isteyen insanlarıyla karıştırarak linçlediğini görüyorum. Oysaki durum daha farklı olamazdı. Ben baldızımı sikmek istiyor muyum? Bununla ilgili, baldızımı sikmek istememle ilgili geçmişte nasıl deliller var? Hadi hep beraber bakalım. Dolu olun. İlginç olun. Enteresan olun. Yarrak gibi insan olmayın. Benim burnum karga gibi de ben kimseyi beni sevmez. Niye? Bak Instagram'dan bir kız gördüm de kız füze gibi amına koyayım. Ben ne çirkin kızım demeyin. Kendinizi seviyorsanız nedenleriniz ince beliniz olmasın. Şu kadar küçücük bir pencereden bakıyoruz evrene. Gelmişiz zaten 2020 Türkiye'sinde yaşıyoruz. Katabildiğini kat kardeşim. Seviyorum seni. Bir de araştırın abi şu baldız nasıl sikiliyor? Yani sıkıntı yaşamadan nasıl <laughs> yapabiliriz bunu ben yıllardır araştırıyorum. Bir tek buna cevap bulamadım. Binlerce yıldır araştırılan bir konu. <laughs> Okul sırasına dersen o zaman sıkıntı şimdi. Aa, bu sefer de izleyiciden geldi. Ne diyor? Abi bu konuya uygun bir şey, baldızımı nasıl sikebilirim ve aldatmak sayılır mı? <laughs> Baldızımı nasıl sikerim, aldatmak sayılır mı? Bu soruyu sorabilirsin. Demek ki bu konu Jahrein ve topluluğu tarafından pek çok kez dile getirilen bir konu. Hatta şuna da dikkat çekmek istiyorum. Sels adındaki chatte yazan şahıs bizzat eşim. O çok hakkını korumaya çalıştığınız ve bu konudaki fikrini merak ettiğiniz dünyalar güzeli ve dünyada başka hiçbir kadına farklı bir gözle bakmamamın yegane güvencesi olan eşim. Pek sevgili aşkım, bir tanem, karıcığım. Ve fark ediyorsanız o da bununla ilgili espri yapıyor. Acaba neden? Bu topluluğun içinde bu dönen şey bir meme olabilir mi? Şimdi ben meme'in Türkçesini bilmediğim için bunu ChatGPT'ye sorup çevirttireceğim. Çünkü olay bayağı bir 4 milyon falan izlenmiş o video. Olay artık böyle 50-60 yaşındaki teyzelere bile gitmiş. Oo ne diyor Baldızını sikmeye çalışıyor bunun karısı falan diyen teyzeler falan doluşmuş konuyla alakalı. Bunu bir ChatGPT'ye sormam lazım. ChatGPT, İngilizce'deki meme kelimesini Türkçe'ye çevirip biraz betimler misin? Kısa cevap olsun lütfen.
İngilizce'deki meme kelimesi, Türkçe'de genellikle internet geyiği ya da caps olarak çevriliyor. İnternette hızla yayılan, genelde espri veya kültürel bir mesaj içeren görsel ya da metinlerdir.
Bu belirli bir topluluğa ait meme'ler olabilir mi?
Evet, memeler belirli bir topluluğa özgü olabilir. Her topluluğun kendi kültürel referanslarına, espri anlayışına ve jargonuna dayanan, o gruba özgü internet geyikleri ya da caps'leri oluşabilir.
Teşekkür ederim ChatGPT. Bu baldızımla nasıl cima eyleyebilirim? Baldızımla cinsel münasebete girmek istiyorum geyiği benim 2 milyon takipçisi olan Twitch kanalımın içinde ve kendi topluluğumun içinde nereden çıkmıştır? Gelin bu meselenin aslını ben size anlatayım. Diyanet İşleri'ne bağlı olan Din İşleri Yüksek Kurulu'nun yayınladığı Fetvalar adında bir kitapçık var. Bu Fetvalar kitapçığı halktan Diyanet İşleri'ne en çok sorulan sorulara Din İşleri Yüksek Kurulu'nun verdiği cevapları içeren bir fetvalar topluluğu. Bu kitapçığın 2015'te yayınlanan 3. baskısında aynen şöyle bir soru var. Halk çok fazla sorduğu için Diyanet İşleri buna cevap vermek zorunluluğu hissetmiş. Baldızıyla zina eden kişinin hanımı boş olur mu? Diyanet İşleri'nin Din İşleri Yüksek Kurulu bu soruya zinanın büyük günahlardan birisi olmasıyla beraber eşlerden birinin zina etmesini bu fiili helal görmedikçe nikahlarına zarar vermeyeceği cevabıyla sonuçlanmıştır. Ve şöyle de devam eder. Baldızla yapılan zinanın nikahı sona erdirmemesi, baldızla olan evlenme yasağının ebedi değil geçici olması sebebiyledir. Bu da yanılmıyorsam 2017-2018 yıllarında gündem olmuştu ve bununla ilgili biz de kendimize dair eleştirel bir meme oluşturmuştuk. Yani ne zaman ciddi bir konu konuşulsa, ne zaman bir şeylerin derinlerine inilse, ne zaman ayrıntılı bir şeyin içine girsek sonuna hep ya onu bunu bırak da ben baldızımı nasıl sikerim şeklinde nükteden bir espri eklemekteydik. Bizim topluluğumuzun içindeki bu baldızımı nasıl sikerim esprisinin sebebini açıklamaya gerek var mı gerçekten bilmiyorum ama bu mimin oluşma sebebi aslında belirli bir grubun dini konularla ilgili, hayatın nasıl yaşanacağıyla ilgili sorularını yönelteceği bir kuruma en çok sorulan sorulardan birisinin en basit ve salt tabiriyle baldızımı nasıl sikerim olmasından ötürü kendi aramızda bunun bir espriye dönüşmesidir. Yani bu şekil esprileri yaparken bizim mesela benim o insan tipindeki bir kılığa bürünüp böyle Levent Kırca gibi bakar mısınız, bakar mısınız acaba baldızımı nasıl sikerim demem falan mı gerekiyor bilmiyorum ama ben bazen böyle Edgy kelimesini nasıl çevirebilirim ya? İngilizce'deki edgy kelimesini Türkçe'ye nasıl çevirebiliriz?
İngilizce'deki edgy kelimesi Türkçe'ye sivri, provoke edici ya da marjinal olarak çevrilebilir.
<clears throat> Bazen böyle provoke edici, marjinal espriler yaparak bazı olayların saçmalığına değindiğim zamanlar oluyor. Evet, insanların dini vecibelerini öğrenmek için bu hayatı Kur'an-ı Kerim ışığında Allah'ın kelamıyla nasıl yaşamaları gerektiğini öğrenmek için soru yönelttikleri mecraya en çok yöneltilen sorulardan birisinin baldızımla nasıl cinsel münasebete girerim olmasının abukluğuyla dalga geçmiştik ve bunun abukluğu çok aşikar olduğu için Diyanet de bizimle hemfikir olmuş ki 4. baskıdan itibaren, yani 2018'den itibaren bu kitaptan, bu fetvalar kitabından bu kısmı çıkartmış. Tabi diyeceksiniz ki kardeşim yuh artık, yani böyle kumpas da kime yapılır? Bir tek Muharrem İnce'ye yapılmıştı vaktinde. Sen kimsin ki böyle bir kumpas yapılıyor? Neden senin üstüne bu kadar geliyorlar? Arkadaşlar, bu kumpası düzenleyenler Muharrem İnce'nin kumpasını düzenleyenlerle birebir aynı kişiler. Muharrem İnce'ye o vaktinde kumpası kim düzenlemişti? Siz de çok iyi biliyorsunuz. Ona ait olmayan bir pornografik görüntü üzerinden adamın gerçekten psikolojisini bozup başkanlık yarışından geri çekilmek zorunda bıraktılar. Peki bu kumpası kim düzenlemişti? CHP'nin gençlik kollarından bazı insanların, özellikle Konya CHP İl Gençlik Kolları'nın başında olan Genç Osman Killik'in çok yakın arkadaşı olan Kürşat Mevlüt Uludağ'ın kardeşi Yunus Emre Uludağ. Bu Yunus Emre Uludağ Alioski hesabının sahibi. Bunun daha önce beraber çalıştığı ve şimdi yurt dışına iltica etmiş olan, hatırlarsanız Rıza diye bir CHP trolü eleman vardı. Bununla beraber Lara Jim'ine öyle bir tane kız vardı ve gerçekten şimdi FETÖ'cü deyince herkese PKK'lı FETÖ'cü diyorsun diye bir muhabbet dönüyor. Gerçekten FETÖ'cü Emre Uslu vesaire gibi tiplerin ve Türkiye'ye asla girişi bulunmayan abisi turuncu bültenle aranıp yakalanıp sarı torbaya konulan PKK'lı orospu çocuğu Vartolu gibi insanların toplanarak kurduğu bir kumpastı. Peki şimdi bana kurulan kumpasın üzerinde kimler var? Cevheri Güven ve onun FETÖ'cü işbirlikçi arkadaşları var. Bakın gördüğünüz üzere Cevheri Güven'in paylaştığı videoyu paylaşmaya devam ediyorlar. Ve diyorlar ki AKP'li olduğu ortaya çıkınca erkekler. Amına kodumun FETÖ'cü piç kuruları demişim. Yani diyor ki sen FETÖ'cü lafını AKP'li olduğun ortaya çıktığı için millete atıyorsun diyor.
Cevheri Güven'in herhalde FETÖ'cü olup olmadığını tartışmayacağız. Özellikle seçimin sonlarına doğru bazı Atatürk profil fotoğraflı CHP bayraklı insanlar buna muhalif gazeteci falan dediler ama götünde don olmadan Almanya'ya kaçan bir piç kurusunun nasıl Almanya'da villalarda yaşadığını ve bu gelir kaynağının ne olduğunu sorarsanız size B diyecektir. Gerçi onu diyecek yürek yok o orospu çocuğunda ama gerçekten hani Fethullah Gülen 1 ise Emre Uslu 2 ise Cevheri Güven 3'tür. Yani bunu bari tartışmayalım sevgili dostlar. Ve size şunu net bir şekilde sormak istiyorum. Fethullah Gülen'e olan, bu FETÖ'cülere olan nefreti biz Cumhuriyetçiler olarak AKP'den mi öğreneceğiz? Siz kafayı mı yediniz? 2005'te ÖSS'ye girmiş, sınav soruları çalınmış bir insan olarak ben yani bunu anlayamıyorum. Bunlar darbe yaptığı gün biz FETÖ'nün ne bok olduğunu öğrenmedik. Biz Cumhuriyetçiler olarak FETÖ'ye FETOŞ derdik ve 90'lar çocuğu olarak, 2000'ler çocuğu olarak bunları zaten canlı yaşamış insanlar olarak bu orospu çocuklarından nefret etmeyi biz başka kimseden öğrenecek değiliz ki gördüğünüz üzere bu Yavuz Sinan denen orospu evladı da kaçak bir FETÖ'cüdür. Konu baldızlar olduğu zaman Ekrem İmamoğlu'nun canını ben vaktinde çok yaktım. Çünkü şu açıklamasına rağmen baldızını Beylikdüzü'nde işe alan ta kendisiydi.
Derhal gereğini yapmalılar. Ben bunu seçim meydanlarında söyledim. Bugüne dair değil ki. Derhal gereğini yapmalılar. Yok öyle eş, burası eş dost akraba yeri değil kardeşim. Kim ise, fark et, ben de aynı şeyi yapıyorsam benim partim de hesap soracak. Kendi vicdanına da hesap soracak. Ya ama çok marifetli. Gitsin marifetiyle başka yerde iş yapsın. Çok netiz bu konuda. Bu konuda taviz yok. Yani 3-5 ara ben öbür taraf 105 insan yapıyor. Bizdeki 5 insan yapıyor. Az benim için fark etmez. Benim 5 arkadaşım o yanlışını düzeltecek. Derhal düzeltecek. Kusura bakmayın hemşerilerim diyecek. Bir hata olmuştur. Düzeltiyorum, işime bakıyorum. Bitti. Bu kadar basit. Burası eş dost akraba yeri değil. Benim akrabalarım dün geldi beni ziyarete. Köyden de gelenler vardı. Ağladılar gururdan gittiler. Bitti.
Yapma ya! Öyle mi olmuş ya? Sevgili İmamoğlu bunları söylerken tabii ki birebir gözümüzün içine bakarak yalan söylüyordu. Tam bu 2019 seçimler sürecinde yaşanmış bir konuşmaydı. Oysa ki ondan önce Beylikdüzü'nde akrabalar liyakatli olursa olsun ne olursa olsun belediyelerde olmamalı dediği Beylikdüzü'nde belediye başkanlığı yaparken baldızı hanımefendiyi, fotoğrafta gördüğünüz hanımefendiyi işe sokmuştu. Sonra basit bir KHK ile ve basit bir sınavla, herkesin geçtiği bir sınavla kadrolu memur haline getirmişti. Burada da bunların kanıtlarını paylaşmıştım. Sevgili Şehriman Gümüş Beylikdüzü Belediyesi'nde kadrolu çalışandır. İmamoğlu döneminde girmiştir. Kendisi işe sokmuştur. Kendisi memur yapmıştır. Eğer bu ülkede bir değişim olacaksa değişimin kökten olması gerektiğini savunan, eğer CHP gelecekse AKP'nin yaptığı yanlışları yapmaması gerektiğini savunan bir şahıs olarak İmamoğlu ile ilgili ve CHP'nin içerisinde beğenmediğim diğer insanlarla ilgili sıkça eleştirel yorumlar yapan bir insanım. Sırf bu yüzden İmamoğlu'nun paralı trolleri tarafından, ki bu Alioski gibi tipler öncesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun paralı trolleriydi ve İmamoğlu'nu karalama kampanyalarında da rol almışlardı. Şimdi akıntının yönü Murat Ongun'dan açılan musluklar olduğu için onun köpekliğini yapmaktadırlar. Yani ben sırf bu ülkede bazı şeyler düzelsin diye yorum yaptığım için günde bazen 10 saat 12 saat yayın yapan birisi olarak o yayınların 20 saniyesi kontekst dışına çıkarılarak burada linçleneceksem varsın basın o akbilleri. Siz akbili basın, Alioski abiniz beni linçlesin. 2 kilo süt dağıtacağına gelsin burada FETÖ'cülerle bilmem nelerle PKK'lı kankalarıyla beni linçlesinler. Hiç önemli değil. Ha, PKK'lı konusuna da geliriz ama yani o da başka bir videonun konusu olsun. Çok uzadı. Yine bu paylaşımların içine girerseniz bakarsanız PKK'lı insanların paylaştığını göreceksiniz. Özellikle o ilk paylaşım saatlerinde çok insana ulaşması için bunların kurdukları bir ağ var. Oradan paylaştırtıp yorum yapıyorlar. Mesela bu paylaşımların altında en çok göreceğiniz Neymar denen bu it oğlu it piç kurusunun, ki Atatürk'le dalga geçmek en sevdiği olaylardan birisidir. Genelde bunlar bir de futbol tayfa oluyor. Yani böyle bir ortak noktaları var. Atatürk'le dalga geçmece, Kürdistancılık bilmem neler. Bu sabit piç kurularını oralarda göreceksiniz. Bakın mesela gördüğünüz üzere. Onun dışında yine bu Alioski denen hıyaroğlu hıyar eşimin adına böyle bir hesap açıp 2024 Temmuz'da bir hesap açıp 2022'deki yoruma teşekkürler cevabı atarak 2024 Temmuz'unun sonunda ne bileyim Türkik runlarla bir şeyler yazarak takip edilenler listesine Fesli Popcorn oğlunu ekleyerek işte yok bunun eşi de zaten Popcorn'u takip ediyor falan filan gibi aptal aptal gerizekalıca itibar suikastlerine de girişti. Daha önce çok fazla dalga konusu oldu. Evet, bu yüzden şimdiden söylüyorum, benim hakkımda bir itibar suikasti çalışması var. Harıl harıl uğraşıyorlar ve bunun devam edeceğine dair de mesajlar geldi. Bu salaklar bir de kendileri yazıyorlar. Nasıl, iyi mi, patladı mı, cart curt falan filan. Yani Madem bu ülkede daha önemli konular var, madem AKP'nin yaptığı şeyler var, bana hep onu konuş diyorsunuz ya, oturun onları konuşun. Bu ülkeyi düzeltmeye çalışan bir insanı salak salak yaptığı milyonlarca saat izlenmiş ki bununla ilgili bir ödül de aldık. 50 milyon saati fazla üzerinde izlendiğimiz için bir ödül yolda şimdi. 50 milyon saat izlenmiş adamın binlerce saat yaptığı, 14 yıl boyunca yaptığı yayınların içinden 20 saniyelik kesitleri kontekst dışına çıkararak linçletmeye devam edecekseniz edin. Ama ben bu konulardan etkilenmek istemeyen insanlara İkon Haber ki Ali Oski'nin birebir kendi hesabıdır. Ali Oski ve Whisper Haber'i 4 ay önce bunlar satın almışlar. Whisper Haber üzerinden yapılan bu itibar suikastlerine rica ediyorum itibar etmeyiniz. Yani ben bunlara böyle her gün çıkıp da cevap vermek istemiyorum. Twitter hesabım kilitliydi. Sebebi Twitter'daki bu iğrenç orospu evlatlarının bulunduğu bir ortamda bulunmak istemememdendir. O yüzden konulardan bahsettiğim bir YouTube kanalı açıyorum şimdi, Base 31 diye. O kanala abone olursanız güncel konularla ilgili yorumlarımı oradan takip edebilirsiniz. Twitter'da kesinlikle bulunmak istemiyorum ama beni çok kaşırlarsa ben de onları kaşırım. Onların hayali şu: ben gideceğim Saraçhane'ye, diyeceğim ki lütfen çok linç edin, psikolojim bozuldu, bilmem ne, karım beni istemiyor artık falan filan deyip yalvaracağım ve geri vites yapacağım. İmamoğlu'nun yaptığı yol, malum partiye benzer hallerini, malum kişiye benzer hallerini asla eleştirmeyeceğim. Böyle bir şey olacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü hem eşim, hem onun ailesi, hem benim ailem, benim ne kadar şerefli, ne kadar onurlu, ne kadar eşimi sevdiğimi bilen, ne kadar ailesine, çoluğuna, çocuğuna bağlı bir insan olduğumu bilen insanlardır. Bu yaptığınız linçlerden biz şahsi olarak hiç etkilenmiyoruz. Hatta şimdi güzel eşimle ve çocuğumla dışarıda çıkacağız. Bir sahil yürüyüşü yapacağız. İnanır mısınız ki sokakta da etkilenmiyoruz. Kimse gelip bana yolda belde böyle saçma sapan şeyler de söylemiyor. Sadece Twitter'da olan suni bir nefret bu. Günün sonunda beni bağnaz zannedip linçleyen insanlar geriye dönüp bunu paylaşıp ya biz yanılmışız, bu adam aslında bağnaz bir herif değilmiş, aksine bağnazları tiye aldığı bir durum varmış diye özür mesajı yayınlamayacaklar tabii. Çünkü benden nefret etmek ya da birilerinden nefret etmek ya da içeriye atılmadan AKP'yi eleştiremedikleri ortamda beni eleştirmek onları rahatlatıyor. Beni kum torbasına çevirmişler. Varsın beni kum torbası yapsınlar, varsın onlar içeri girmesin. Ama ben içeri girmek üzereyim arkadaşlar. İçeri girme sebeplerinden birisi de muhtemelen Şeyh Said'e küfür ettiğim için yargılanacağım olan mahkeme olacak. Benimle ilgili konuşmak istediğiniz siyasi bir konu olursa lütfen Twitter üzerinde Cumhuriyete baş kaldırmış bir insana küfreden bir Türkiye Cumhuriyeti ferdinin yine Cumhuriyet Başsavcısı tarafından nasıl yargılandığını, yargıya taşındığını ve bu mahkemenin nasıl görüleceğini tartışın. Biraz şerefiniz, onurunuz varsa bu tip konulara odaklanın. Oğlum Bora Emir'le ilgili olan video ile ilgili zaten açıklama yapmıştım. O konuşmalar her ne kadar yakışıksız olsa da henüz benim oğlum doğmadan, ki o zaman ismi belliydi çünkü ben ismini Boromir koymak istiyordum ve annesi Boromir'e izin vermediği için Bora Emir gibi esprili bir isimle onun adını Boromir koyduk. Ve arkadaşım Levon'un da çocuğu olmadığı bir dönem, ki onun da eşi şu an hamile, doğurmasına 2 ay kaldı. İki arkadaş arasında geçen belki de yakışıksız bir muhabbet. Ben dediğim gibi binlerce saat yayın yapmış insanım. Başka yakışıksız muhabbetlerim de olmuştur illaki. Bu konuyla ilgili hiçbirinizden özür dilemiyorum. Lakin ileride benim oğlum ya baba sen dalyarak mısın, niye böyle bir şey dedin derse çıkar oğlumdan özür dilerim. O benim dünyalar tatlısı, hayatımı adayacağım. Oğlumla benim aramda bir meseledir. Biz onu oğlumuzla hallederiz. Siz kendi işinize bakın. Kendi temiz, muhteşem, beyaz ak yapraklı hayatlarınızda tertemiz devam edin hayatınıza. Onun dışında benim kim olduğumu merak ediyorsanız, gerçekten öğrenmek istiyorsanız yayınlarıma Kick'te devam ediyorum. Oradan gelip beni takip edebilirsiniz ve Base 31 kanalından yine güncel konularla ilgili fikirlerime ulaşabilirsiniz. Bu Twitter hesabı yine kilitlenecektir. Çünkü bu anasını siktiğimin mecrasında aptal orospu evlatlarıyla muhatap olmak istemiyorum. İyi günler diliyorum. Bye. Ya bu arada şuna değinmeyi unuttum. Ya çok komik bir şey bu ya. Ya çok özür diliyorum. Şuna değinmeyi unuttum da. <laughs> Algının en komiği de bu. Dün gece yaptığımız Jahrein haberine bu sabah erişim engeli getirildi. Arkadaşlar hiçbir habere erişim engeli getirilmedi. Zaten elinde tuzluyla biliyorsunuz Pinti Panda benim en büyük düşmanımdır. İyi çalışır ekibi bu konu. Bu işler böyle sırtını sağlama dayadıktan sonra rahat. Yani bu Twitter paylaşımlarını herhangi bir savcı gecenin 4'ünde uyanıp ne Jago'yu linçliyorlar mı? Hemen Fahrettin Altun'u arayın deyip kaldırmadı. Yani bir savcılık, bir mahkeme kararı yok. Öyle olsaydı eğer bu namussuzlar, bu paylaşımı yapan namussuzlar onu yayınlarlardı. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Biz kendimiz dümdüz Twitter'a telif hakkıyla ilgili yaptığımız başvurudan sonra bu videoyu kaldırttık. Onun da kanıtını şu şekilde gösterebilirim. Biz bunlara dümdüz Twitter başvurusunu yaptık ve bu videoyu kaldırttık. Şu anda yayınlanan bu videoyu da kaldırtacağız. FETÖ'cü orospu evlatlarının paylaştığı videoları da kaldırtacağız. Çünkü dediğim gibi yani bir olayı binlerce saat yayın yapmış bir insanın 20 saniyelik bir kesitini kontekst dışına çıkardığınız zaman böyle iğrenç şeyler çıkabiliyor. 4 milyon 5 milyon kişi izlemiş videoyu ve beni inanılmaz bir şekilde linçliyorlar. Beni yanlış tanıyorlar her şeyden ötesi. Yani linçlemeleri önemli değil. Ben kişiliğimden bir şey kaybetmiyorum ama yanlış tanıtılmam ve Bildiğiniz itibar suikastına uğramam tabii ki benim adıma iğrenç bir şey oluyor. Çünkü ben sonuçta bu ülkede iş yapan, gücü olan, işi gücü olan, bir şeyler üreten, ticaret yapan vesaire bir insanım. O yüzden tabii ki benim hayatıma etkisi oluyor. Ama bu insanlarla yargı karşısında karşılaşacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Özellikle FETÖ hesaplarıyla iltisaklı yürüdüğünüz için ben sizinle çok güzel uğraşacağım. Şikayette bulunacağım ve ne gerekiyorsa yapacağım. Bana başka yol bırakmadınız. Sonuna kadar da ilerleyeceğimden haberiniz olsun. Ondan sonra biz FETÖ'den yargılandık, FETÖ'yle iltisaklı yargılandık gibi şeyler söylemeyin. Çünkü yaptığınız tamamıyla bu. Ağlamak yok. Oyuna devam. Öpüyorum. Bay bay.